Arkadaşlar, bugün alım vereceğimiz bir diğer hisse T R G Y O Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir günlükte yüzde üçlük bir artısı var. Bir haftalıkta yüzde birlik bir artısı var. Gördüğünüz gibi yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Bir ayda incelediğimizde de yine kendisinin bir iniş çıkış grafiği de mevcut. üç aylıkta da yüzde doksan dörtlük bir artısı var. Bir aylıkta da yüzde on yedilik artısı var. Genel borsanın son gidişatına göre uygun. beş yıllık gidişatına baktığımız zaman aslında Kasım Aralık zirvesini geçmiş. Tekrardan düşme ihtimali de var. Fakat bu süreçte iniş çıkış yaparak bize bir satım fırsatı verir mi diye bir beklentim olduğundan dolayı ve hisse bulmakta biraz daha zor olduğundan dolayı şuradan limit emri mesela taban yirmi iki yetmiş dört taban olmasına gerek yok. Normal piyasa emriyle alalım biz bunu. Normal al dedik. Piyasa emri yirmi beş liraymış zaten. kırk tane aldığımız zaman bizim işimiz görür. otuz dokuz değil kırk tane. bin liralık da bundan alalım. Dursun. bin liralık bin on lira. Tamam. Bu şekilde. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.